Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda PowerLab serisi şarj cihazlarının sistem ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Şarj cihazımız açık. Giriş yapıyoruz. Increase ve Decrease tuşuna basarak alt menüye giriyoruz. Increase tuşuna basarak Charger Options bölümüne geliyoruz. Burada Enter'a basarak şarj aletinin sistem ayarlarına giriş yapıyoruz. İlk ayar, PowerLab serisi şarj cihazları birbirine bağlanabildiğinden kaç adet şarj cihazını birbirine bağlayıp bağlamadığımızı soruyor. Burada tek bir şarj cihazı bağlı olduğunda primary channel'ı bırakıyorsunuz. Normalde birden fazla şarj cihazı bağlarsanız bu sayıyı arttırıyorsunuz. Evet, bunu tek olarak bırakıyorum. Enter tuşuyla devam ediyorum. Burada şarj cihazının gücünü nereden aldığını soruyor. Güç kaynağından mı şarj ediyoruz yoksa akü ya da batarya kullanarak mı şarj edeceğiz, bunu soruyor. Ben bunu şu anda güç kaynağında bırakıyorum. bin iki yüz watt elli amper bir güç kaynağına bağlı şarj cihazım. Burada güç kaynağından çekilebilecek maksimum akımı soruyor. Demin de söylediğim gibi bin iki yüz watt elli amper bir güç kaynağı kullandığım için en fazla elli amper çekmesi gerektiğini buradan ayarladım. Bunu increase ya da decrease tuşuyla arttırabiliyorsunuz. Evet, Enter tuşuna basarak devam ediyoruz. PowerLab serisi şarj cihazları on ila otuz iki volt arası giriş voltajına sahip. Güç kaynağından giren en düşük akım voltajı kaç volttayken kendini korumaya alsın, bunu da buradan ayarlıyorsunuz. Yine increase ve decrease tuşlarına basarak bunu arttırabiliyorsunuz. Ben on voltta bırakıyorum. Evet, burası ise Regenerative Discharge bölümü. Bunu şu anda kullanamıyoruz. Bu sadece aküden pillerinizi şarj ederken kullanabileceğiniz bir özellik. Eğer discharge yapıyorsanız ve güç kaynağı olarak bir akü kullanıyorsanız discharge işleminde kullandığınız aküyü doldurup doldurmamasını buradan seçiyorsunuz. Evet, Enter tuşuyla devam ediyoruz. Evet, burada balans portu tipini seçiyorsunuz. F M A Direct firmasının üretmiş olduğu PowerLab serisi şarj cihazları ile uyumlu olan çoklu şarj adaptörünü ya da tekli balans portunu kullanıyorsanız F M A Wiring, onun dışında farklı balans portları kullanıyorsanız da X H E H Wiring seçiyorsunuz. Bunu da F M A'da bırakıyoruz. Evet, burada pilin hücrelerini tek tek gördüğünüz ekranda pilin voltajdan sonraki küsuratını iki basamaklı mı yoksa üç basamaklı mı göstersin onu seçiyorsunuz. Ben iki basamaklı bırakacağım. Devam ediyoruz. Burada PowerLab şarj cihazı şarj ederken ses çıkarsın mı ya da çıkarmasın mı onu seçiyorsunuz. Ben şarj cihazının uyarı seslerini duymak istediğim için bunu açık bırakıyorum. Burada şarj cihazının sesinin değerini ayarlıyorsunuz. Kapalı konuma getirebiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve maksimum olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben maksimum olarak bırakıyorum. Devam ediyoruz.
Evet, burada şarj işlemi bittikten sonra şarj cihazını kaç kez ötmesini istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz. Ben altı kez ötsün olarak standart ayarında bırakıyorum. Burada ise şarj aleti preset, yani önceden ayarladığınız şarj ayarlarında yaptığınız değişiklikleri her zaman kaydetsin mi yoksa kaydetmesin mi onu seçiyorsunuz. Ben her zaman kaydetsin olarak bırakıyorum ve bunu da geçiyoruz. Ve tekrar ana menüye döndük. Evet, PowerLab serisi şarj cihazlarının sistem ayarlarının anlatımı bu kadar. Herkese izlediğiniz için teşekkür eder. Kırımsız günler dilerim.